Bir suçlu gibi düşündüğünüzde gerçekten cesetten kurtulmak isteseydiniz seçeceğiniz yol ne olurdu? Katiller işledikleri suçların kusursuz olduğunu düşünseler de çoğu zaman düşündükleri kadar zeki değiller. Listemiz tarihte yer almış on seri katilden ve özellikle de onları öldürdükten sonra bedenlerine ne yaptıklarından oluşuyor. Arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Tabi böyle bir şey mümkünse. on numarada kurbanlarını domuzlarına yemeden Robert Pickton var. Robert Pickton, iki bin yedi yılında suçu kanıtlanmış kırk dokuz kadının ölümüne neden olmuş bir seri katil. Kanada'nın Port Coquitlam şehrinde yaşayan Robert, multimilyoner bir domuz çiftliği sahibiymiş. Tabi bu domuzların multimilyoner olmak dışında çok daha başka amaçları varmış, orası ayrı. Olayı inceleyen polislerden birinin yaptığı açıklamaya göre Robert ceset sayısının ellinin üstüne çıkarmayı istemiş. Ancak yeterince titiz davranamamış. Aslında gerçek sayının tam olarak bilinmesi oldukça zor. Çünkü Robert öldürdüğü her kadının bedenini kendi domuzlarına yedirmiş. Robert kurbanlarını genellikle şehrin doğu kısmından, yani gelirin düşük olduğu bölgelerden seçmiş ve cesetlerin bazıları sinek ve böcekler içinde, yarısı domuzlar tarafından yenmiş olarak bulunmuştur. Ayrıca on Mart iki bin dörtte yapılan bir habere göre Robert, insan eti ve domuz etini karıştırıp piyasaya sunmuş. Tutkuyla yaptıkları işlerden para kazanan insanları hayretle izlemeye devam ediyoruz. dokuz numarada kurbanlarını vahşi hayvanların önüne atıp terk eden Ted Bundy var. Ted Bundy bütün zamanların en çok bilinen seri katillerinden biri. Amerika Birleşik Devletleri'nin eyaletlerinden biri olan Vermont'ta dünyaya gelen Ted, bin dokuz yüz altmış birden bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılına kadar sayısı otuz ve otuz altı arasında değişen kadının ölümüne sebep olmuştur. Ted, öncelikle seçtiği kurbanını karizmatik havası ve yakışıklı görüntüsüyle etkiliyor, onu ayarttığını düşündükten sonra öldürüyordu. Yaşadığı psikolojik sorun olan nekrofili yüzünden bir keresinde öldürdüğü bir kurbanını tekrar görmeye gitmiştir. Nekrofili bir cinsel yönelim bozukluğu şeklidir. Ölü insanlara cinsel anlamda ilgi duyan nekrofili insanlar genelde bu ihtiyaçları için cinayet işlemektedirler. Dünya üzerinde seri katillerin büyük bir kısmının cinayet işlemesindeki sebep nekrofilidir. Ted Bundy'ye dönecek olursak, bu nekrofili eylemi bundan sonraki on iki kurbanında daha göstermiştir. Kafasını keserek öldürdüğü kurbanlarında bile. Ted, kurbanlarından kurtulmak yerine onları gözden uzak ve kimsesiz alanlara götürüp vahşi hayvanlar tarafından yenmeye terk etmeyi seçmiştir. İşlediği cinayetlerden sonra dairesinde tutmak zorunda kaldığı kesik kafalar bile onu durdurmaya yetmemiştir. sekiz numarada cesetleri kendi alçak tesisat kanalında yakan John Wayne Gacy var.
Gacy için on Mart bin dokuz yüz seksende idama mahkum edilme kararı çıktı. Ancak o on Mayıs bin dokuz yüz doksan dörtte öldürücü enjeksiyon yoluyla idam edildi. Gacy yakalanmadan önce bin dokuz yüz yetmiş iki ve yetmiş sekiz yılları arasında otuz dört gencin ölmesine sebep oldu. Gacy'nin kurbanlarının hepsi genç ve erkek. Öncelikle çocuk denebilecek yaşlarda olan bu oğlanları evine gelmeye ikna ediyor ve daha sonra onları boğarak öldürüyormuş. Gacy kurbanlarını kendi alçak tesisat kanalında yaktığı için bu ölümlerin kanıtlanması oldukça zor olmuş. Yaktığı kurbanları genellikle kendi tavan arasında saklayan Gacy, daha sonra kurbanlarını yaktığı bu tavan arasını betonla kaplamış. Ayağının altında yanmış otuz bedenin bulunduğu bir zeminde dolaşmaktan daha garip ve korkutucu bir şey yoktur herhalde. yedi numarada kurbanlarını açığa çıkarmak için ücret alan Clifford Olson var. Clifford Olson Vancouver'da yaşamış, bin dokuz yüz seksen ve seksen bir yılları arasında on bir kişinin ölümüne sebep olmuş bir seri katildir. Kurbanları genellikle çocuklar ve genç yetişkinlerden oluşuyor. dokuz ve on sekiz yaş aralığında seçtiği kurbanlarını kendi yöntemleriyle cezbettikten sonra boğazlayarak öldürmüş ve çoğuna da tecavüz etmiş. Ve hatta çoğuna öldürdükten sonra milyonlarca kez copla vurmuş. Bu listedeki katillerin tersine Olson'ın kurbanlarının hepsi bulunmuştur. Peki neden mi bu listede? Çünkü işlediği seri cinayetler için ödeme alan tek katil olabilir. Yakalandıktan sonra polis onunla yüz bin dolarlık bir anlaşma yapmış. Bu anlaşmaya göre Clifford'ın on kurbanını da nereye gömdüğünü söylemesi gerekiyordu. Ancak o on birinci kurbanın da yerini söylemiş ve açıklamasına göre bunu piyango olarak polislere armağan etmiş. Koca yürekli cömert katilimiz Clifford iki bin on bir yılında kansere yenik düşüp ölmüş. altı numarada kurbanının gözünü oyan Richard Ramirez var. bin dokuz yüz seksen dörtten bin dokuz yüz seksen beşe kadar on dört insanı öldürmüş olan Richard, yakalanmış ve kesinlikle pişmanlık duymadığını açıklamıştır. Kurbanlarının çoğu onları bıraktığı yerde çoktan ölmüş olarak bulundu. Richard'ın bu listede olmasının sebebi yirmi yedi Mart bin dokuz yüz seksen beşte işlediği bir cinayet. Richard bu kurbanının evine girmiş ve elindeki tabancayla onu kafasından vurmuş. Tabancanın sesi kurbanın uyuyan karısının uyanmasına neden olmuş. Katilimiz kurbanın karısını da bağlayıp evini dolaşmaya ve aramaya başlamış. Evi dolaşma işini bitirdikten sonra elindeki tabancayla kurbanın karısına üç kere ateş etmiş. Ancak kurşunu bittiği için başka bir yol aramayı tercih etmiş. Mutfağa gidip büyük bir oyma bıçağı bulan Richard, kurbanının karısının gözlerini bu bıçakla oymuş ve bu gözleri bir takı kutusuna koymuş. Tabi bu kutuyu da kendisiyle beraberinde götürmüş. Ne yazık ki bu iki ceset kurbanlarının oğulları tarafından keşfedilmek üzere öylece bırakılmış. Richard genellikle kurbanlarını bağlayıp onlara tecavüz eder ve şeytana yalvarmaları için onları zorlarmış. Çoğunlukla da kurbanlarını yok etmek için uğraşmazmış. Yine de bu onu bu listedeki şok edici katillerden biri haline getiriyor.
beş numarada cesetleri timsahlara atan Carl Panzram var. bin dokuz yüz on beş yılından bin dokuz yüz yirmi yılına kadar Carl Panzram, dünyanın birçok yerinden sayısı beş ile yirmi iki arasında değişen insanın ölümüne sebep olmuştur. Bunların başında Panzram'ın cezaevine girdikten sonraki itirafı, yani kadın ve erkeklerden oluşan bin kişiye tecavüz edişi geliyor. Gay olmadığını açıklayan Carl, erkeklere de tecavüz ettiğini, çünkü onlara hükmetmek ve onları aşağılamak istediğini açıklamış. bin dokuz yüz yirmi yılında çaldığı büyük oranda mücevher ve tabanca sayesinde bir yat almıştır. Bu yatla New York'a açılıp New York'taki denizcileri en yakın barlara götürmeye ikna etmiş ve sonrasında onları doğrudan yatına getirmiştir. Onlara uyuşturucu verip tecavüz etmiş ve onları vurarak öldürmüştür. Cesetlerden kurtulmak içinse onları timsah atmayı tercih etmiş. Aynı zamanda bütün New York'u zehirleyebilmek için şehrin tüm suyuna arsenik karıştırmayı planlamış. Sanırız ki bu adam gerçekten de kafayı yemiş. dört numarada kurbanlarını asitle yakan Dean Corll var. Annenizin ya da babanızın size yabancılardan şeker alma diye uyardığı oldu mu? Eğer olduysa bunun için Dean Corll'a teşekkür edebilirsiniz. bin dokuz yüz yetmiş yılından bin dokuz yüz yetmiş üç yılına kadar en az yirmi sekiz erkek çocuğun ölümüne sebep olan Dean Corll, bu sayede Candyman yani şeker adam unvanını kazanmıştır. Çocuklara bedava şeker dağıtan bu koca yürekli katilimiz kurbanlarını bu yolla evine çekmeyi başarmış. Kurbanlarına zorla alkol ve uyuşturucu verip onları etkisiz ve savunmasız hale getirmiştir. Uyuşturduğu kurbanlarına bunun bir oyun olduğunu söyleyerek ellerine kendi kendine kelepçe takmalarını sağlamıştır. Bu şekilde çocuk istismarına neden olan Dean, onları birkaç gün sonra boğarak ya da tabancayla öldürmüş. Kurbanlarını plastik levhalar içine koyan Dean, üzerlerine asit dökerek onları yakmış. Her şeyi daha da rahatsız bir hale getiren şey ise ölmeden önce kurbanlarını neden evden kaçtıklarını açıklamaları için ailelerini aramaları ya da mektup yazmaları için zorlamasıdır. üç numarada kurbanlarını otoyollara atan William Bonin var. Bonin soyadı belki de ilk kulağa geldiğinde bir seri katili çağrıştırmıyor. Ama belki de çağrıştırmalı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından bin dokuz yüz seksen yılına kadar yirmi sekiz kişinin ölümüne sebep olmuş. Kurbanlar çoğunlukla üzerlerinde oldukça güç uyguladığı ve tellerle bağladığı otostopçulardan oluşuyor. Onları bağladıktan sonra tecavüz ediyor, işkence ediyor ve genellikle kendi tişörtleriyle onları boğuyormuş. Bir keresinde bir kurbanını hidroklorik asit içmeye zorlamış. Bütün bu cinayetleri itiraf ettikten sonra peki bu cesetlerden nasıl kurtuluyordu? Neden onları öylece otoyollara atmasın ki? O yoldan geçen masum bir insanın o cesedi bulduğu anı hayal bile etmek istemiyorum. Ama belli ki William kurbanlarının bulunmasını önemsemiyormuş. iki numarada nekrofiliden kurtulmak için kurbanlarını gömen Gary Ridgway var.
Gacy en ikonik seri katillerden olmayabilir ama itiraf ettiği kurbanlarının sayısı kırk dokuza ulaşmış ve iddia edilen rakam yetmiş. Genellikle kurbanlarından yoğun ağaçlık ve gözlerden uzak bölgelerde kurtuluyormuş. Bu listedekilerin aksine öldürdüğü kurbanlarına sonradan ulaşabilmesini sağlıyormuş çünkü sonradan istediği zamanlarda gelip bu cesetlerle seks yapıyormuş. Eğer bu sizin için yeterince rahatsız edici olmadıysa karısını topluma açık alanlarda seks yapmaya zorluyormuş ki bu alanlar daha sonra cesetlerin bulunduğu alanlar oluyormuş. Gacy'nin cesetleri saklama işinde usta olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü cesetler bulunduğunda genellikle çoktan iskelete dönüşmüş hale geliyorlarmış. Gacy daha sonra öldürdüğü cesetleri gömmeye başladığını itiraf etmiş. Nekrofiliye direnmeye çalışan Gacy en azından kurbanlarıyla cinsel ilişkiye girmemek için kendine böyle bir yol seçmiş. Ve bir numarada cesetleri okullar için iskelete çeviren H H Holmes var. H H Holmes'u henüz duymadıysanız sıkı durun. Hatta Martin Scorsese tarafından yönetilen filmde Leonardo DiCaprio bu seri katili canlandırmıştır. Peki kim bu Holmes? Ha tabi, bildiğiniz gibi bir cinayet evi inşa etmeye karar veren bir adam. Holmes bin sekiz yüz doksan üç yılında cinayetleri için mükemmel olabileceğini düşündüğü bir otel inşa etti. Sürekli olarak işe aldığı müteahhit ve işçilerini değiştirdi. Böylece otelin gerçek yüzünü bilen sadece kendisi olarak kalacaktı. Bu otel tuğladan duvarlara açılan kapılar, hiçbir yere varmayan merdivenler ve sadece dışarıdan açılan kapılar barındırıyordu. Ayrıca otel sadece tuğladan yapılmış ve tavanında tuzaklar olan odayı da barındırıyordu. Kurbanlar bu tuzaktan odaya düşebiliyordu ve Holmes kurbanlarını burada açlıktan ya da susuzluktan ölene kadar terk ediyordu. Ayrıca ses geçirmez olan ve içerideki havanın kontrolünün Holmes'un elinde olduğu odalar da vardı. Kurbanlar öldükten sonra metal bir oluk ya da asansöre atılıyorlardı. Buralarda beklerken iskelete dönen bu kurbanları farklı birçok tıp okuluna satıyordu. Sonuç olarak Holmes'un itiraf ettiği yirmi yedi cinayet ve bulunan sadece dokuz ceset olsa da bu sayının iki yüze yakın olduğu tahmin ediliyor. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Önceki videolarımızı da izlemek isterseniz şu ikisinden biri dikkatinizi çekebilir diye düşündük. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. En gereksiz bilgilerle Engerekli Bilgi kanalında sizlerleyiz. Takipte kalın, hoşça kalın.